Merhaba, bu videomda evde nasıl dermaroller uyguladığımdan bahsetmek istiyorum. Ben dermaroller'la ilk iki bin on dört yılında tanışmıştım. Uludağ Üniversitesi'nin panosunda dermaroller ve P R P uygulamasının başladığına dair bir afiş görmüştüm ve hemen Cildiye Kliniğinden randevu alıp bu uygulamayı yaptırdım. P R P uygulamasında sizden bir kan alıyorlar ve bu kanı makineye koyarak daha da zenginleştiriyorlar ve dermaroller'la cildinize uyguluyorlar. Ben bunu birkaç seans yaptırdıktan sonra özellikle ergenlikten kalan sivilce izlerimden dolayı böyle bir arayış içerisine girmiştim ve uygulamayı bu yüzden yaptırmak istedim. Ee, çevremden de bu uygulama sonrasında, e, cildimdeki değişime dair güzel yorumlar aldıktan sonra, e, bir anda da internette bu dermaroller satışlarının artmasıyla birlikte evde dermaroller uygulamaya karar verdim. O dönemde ilk başta eczanelerden almak istemiştim ama genelde iğne sayısı az olduğu için bir türlü, e, istediğim gibi bir dermaroller bulamamıştım. Sonra internette Z G T S markasının bu beş yüz kırk iğneli diye hatırlıyorum ben bunu ve titanyum diye biliyorum. Bu şekilde iğnesini tercih ettim. Dermaroller uygulamasını yaptığınızda ihtiyacınıza yönelik bir kremi daha iyi nüfuz etmesini sağlayarak daha iyi bir etki ve sonuç alıyorsunuz. İhtiyacınız olan şeylerden bir tanesi de dermaroller'ı temizlemek için böyle bir dezenfektan ve uygulama esnasından sonra da yine ihtiyacınıza yönelik krem ya da ampuller. Ben, e, geçen yıl düzenli olarak yaza, yaz dönemine girene kadar Artihul'un bu Deep Mix markasını kullandım. Kırışıklık karşıtı. Uykusuzlukla birlikte cildimde yavaş yavaş böyle daha kötü bir değişim olmaya başlamıştı. Yani yaşla birlikte açılan gözeneklerin dışında daha yorgun bir cildim vardı ve bu uygulama bayağı bir toparlamama yardım etti diyebilirim. Ve ben uygulama esnasında şu an elimde bu markanın, Alverde'nin, D M'nin Alverde markasının ampulleri var. Ee, geçen yıl Rossmann markasının Isana'nın hyaluronik asitlerini kullanmıştım ampul olarak da. Bu ampuller de yine oldukça etkili oluyor uygulama esnasında. Uygulamayı yapmadan önce, e, cildimi buzla uyuşturuyorum. Bu arada benim almış olduğum dermaroller bir buçuk milimetrelik olan dermaroller'lardan ve bence kullanım için birazcık zor. E, bir numaraya kadar tercih edilmeli. Yani bir üstüne çıkmaması gerekiyor. Bir buçukla ev kullanımı için uygun bir numara değil bence. Çünkü benim birazcık canımı yakıyor açıkçası ama şu an, e, daha alıştım bu duruma. E, Dezenfekte ettikten sonra dermaroller'ı cildimde İngiliz bayrağı şeklinde şöyle bir yıldız oluşturuyorum ve bunu tüm cildime yapıyorum. Cildinizde bu süreçte kızarıklık başlıyor. Bundan endişe duymanıza gerek yok. Sonra ihtiyacınıza yönelik dediğim gibi bir kremi kullanıyorsunuz. Bu kremler yalnız hani içeriğinin bence birazcık iyi bir krem olması gerekiyor etki edebilmesi için. Gelişi güzel bildiğimiz kozmetik kremleri değil de birazcık daha düzgün kremler olabilir. Ben geçen yıl kullandığım bu kırışıklık kremi içerisinde eğer alan olursa diye söylüyorum. Arteol markasının ürünlerini gerçekten çok seviyorum. Eczanelerde var zaten. İçerisinde tamanu yağı oldukça yoğun bir kokuya sahip ve rahatsız olabilirsiniz. Bazen böyle pastırma gibi bir kokusu var. Bazen de çok e, acayip ne diye sınıflandıramayacağım e, rahatsız edici bir kokusu var. Hatta böyle bazen benim dudaklarıma falan geliyor. Su içtiğimde kalırsa bir daha o bardağı kullanamıyorum. Ama etkisini düşünürsek işe yaradığından dolayı e, tahammül edilebilir bence. E, ben bu şekilde geçen yıl düzenli olarak bunu kullandım. Bir hafta aralıklar veriyorsunuz, bir hafta ara veriyorsunuz. Sonra bu arayı yavaş yavaş uzatıyorsunuz. Sonra iki hafta, sonra üç hafta. Geçen yıl ben sadece kış dönemimde bunu kullandım. Ertesi gün hatta dışarı çıkmamaya devam ediyordum. Yani güneş görmemek için. Ee, güneş koruyucusuna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Uygulama sonrasında yastık kılıfınızın temiz olması gerekiyor. Bol su içmeniz gerekiyor. Havlu kullanımında bile hatta ben kağıt havlu kullanarak e, bu dönemi geçiriyorum. Ertesi gün yüzümüzü yıkamıyoruz. Hala e, bakım yapmaya devam ediyoruz elimizdeki kremlerle. Benim cildim bir buçukluğu kullandığım için birazcık ekstra fazla kızarıyor. Ertesi gün e, güneşli olsun ya da olmasın mutlaka dışarı çıkmıyorum. Buna dikkat ediyorum. Yaz döneminde zaten hiç uygulanmayan bir şey bu. E, ben özellikle sonuçlarından memnun kaldığım için paylaşmak istedim bu uygulamayı. Umarım işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.